Herkese iyi akşamlar sevgili dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, güzelsinizdir. Bütün güzel enerjilerimi, bütün güzel iyi niyetlerimi size yolluyorum. Umarım güzel bir video olur. Bugün arkadaşlar yine kolektif bir deste seçmeli açılım yapacağız. Bugünkü açılımımız bana karşı düşüncesi, duygusu, her neyse artık aklınızdaki kişinin size karşı her neyi varsa hepsini bugün ortaya çıkaracağız. İki deste şeklinde hazırladım. Şu şekilde. Birinde şöyle kırmızı gül var, birinde pembe gül var. Bunları örnek olsun diye ayırdım. 78 tarotla bakacağım. İki destenin ikisine de seçmeniz için kolaylık yaratmak için ayırdım. Şöyle kartlarımın üzerine güzel tütüsünün enerjilerini, güzel iyi niyetlerimi salıyorum. Kolektif bir açılım yapıyoruz. Partnerinizin, aklınızdaki kişinin enerjisini de size ve destelerime yaydıktan sonra açılımıma geçeceğim. Açılıma geçmeden önce çok ufak bir şey daha belirtmek istiyorum. Yeni kartlar geldi gördüğünüz gibi. Eril dişil açılım konuşturma kartları. Bugün onların çok güzel size katkıları olacağına inanıyorum ve zaten inanılmaz güzel enerjileri var. Kendim birebir denediğim için söylüyorum. Kişisel açılımlarımda da kullanıyorum. Arkadaşım doğum günü hediyesi aldı. Buradan ona çok teşekkürlerimi ve iyi niyetlerimi iletiyorum. Dediğim gibi kolektif bir açılım. Siz seçe durun. Ben de hemen açılımıma geçeyim. Evet sevgili Kırmızı Gül birinci deste sahiplerim. Hoş geldiniz. Bakalım aklımızdaki kişi bizim hakkımızda ne düşünüyormuş? Bizim hakkımızda düşünceleri, duyguları, niyetleri neymiş? Bizimle ciddi bir niyet var mıymış? Yoksa vaz mı geçmeliymişiz? Şimdi hepsini soracağız, öğreneceğiz. Şöyle tarotla başlamak istiyorum. Melek, aşk ve eril dişil kartlarımı kenara aldım. Tarotumla hemen açmaya başlıyorum. Evet. Evet arkadaşlarım. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi Birazcık egoist biri. Egoist yapıda, egoist kişilikte, birazcık kendini beğenmiş bir kişilik olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ki zaten siz bunu farkındasınız. Bundan zaman zaman rahatsızlık duyuyorsunuz. Kendine bu kadar güvenmesini, kendini bu kadar sevmesinden bazen işte düşünüyorsunuz. Yani bu bana bunu, yani kendini bu kadar beğeniyor, evet, ama acaba beni beğenmiyor mu? Acaba beni istemez mi? Hani ister istemez sizde bir şey oluşmaya başlamış. Ya ben ona layık değil miyim? Sanki sizi bu psikolojiye sokmuş. Halbuki yani siz ondan kişilik olarak da sanki maddiyat olarak da daha mı iyisiniz? Daha mı güzelsiniz? Veya da siz daha mı iyi yönetiyorsunuz hayatınızı bilmiyorum. Ama sizi birazcık kendinizi beğenmeyen, işte ben ondan daha mı acaba düşüğüm psikolojisine sokmuş. Yani birazcık sizi manipüle etmiş. Onu söyleyebilirim. Duyguları var mı? Evet var. Ama çok fazla gelgitleri var aklımızdaki kişinin. Çok fazla düşünen, çok fazla dengesiz hareket eden, çok fazla insanı yanıltan bir yapısı var aklımızdaki kişinin. Parayı çok seviyor, maddiyat çok seviyor ve çok bağlı. Onu zaten net bir şekilde söyleyebilirim. Hayatındaki çoğu şeyi buna göre ayarlamış. Siz aslında onun karşısına sürpriz çıkmışsınız. Çok yeni bir ilişki ya da çok yeni bir tanışıklık olduğunu zannetmiyorum ama hayatına <coughs> çok özür diliyorum. Hayatına girdiğiniz günden beri aslında sürpriz olarak girmişsiniz. Hayatında hiç beklemediği bir aşkla çıkmışsınız karşısına. Şimdi güneş kartı geldi. Güneş kartı tarotun en pozitif kartıdır arkadaşlarım. Ve buna baktığımız zaman hani sizin yanında ne kadar ferahladığını, sizin hakkınızda ne kadar güzel şeyler düşündüğünü net bir şekilde söyleyebilirim. Ama gelin görün ki karşımızdaki insan birazcık maalesef gelgitleri fazla, dengesizlikleri fazla bir insan. Duygularını çok net ifade edemeyen, 40 yıl kalsa 40 yılda gelip seni seviyorum diyemeyecek bir kişilikte. Bir de sizden sakladığı bir sır var arkadaşlarım karşımızdaki kişinin. Aklınızdaki kişinin bu sakladığı sır sanki ortaya çıksa sizin ona güveniniz çok sarsılır gibi. Bunu da söyleyebilirim. Belki üçüncü bir kişi olabilir aranızda. Onun da enerjisi var çünkü. Bir aldatılma durumu olabilir. Sevgili olmadıysanız, yani aranızda bir ilişki çıkmadıysa, olmadıysa veya da evlenip boşanmış olabilirsiniz. Evliliğiniz sarsıntılı olabilir ama şu an bir üçüncü kişi enerjisi de yok diyemem arkadaşlarım. Her ne kadar sizi sevse de, her ne kadar istese de, her ne kadar devam etmek istese de dediğim gibi ilişki çok sallantıda.
Yani eğer uzun yıllardır süregelen dediğim gibi bir şeye benziyor ama hani kısa süredir de birlikte olanlar olabilir. Yeni tanışmış da olabilirsiniz siz bu insanla. Öyle bir durum varsa da ilerisi için çok fazla kafanızın karıştığı noktalar var bu insan hakkında. Haklı isyanlardasınız. Çünkü siz zaten kişilik olarak birazcık çekingen yapıdasınız. Yani duygularınızı emanet edemiyorsunuz, hemen güvenemiyorsunuz. Belki önceden yediğiniz sizin de kazıklar olabilir. Çünkü öyle de gözüküyor. Aklınızdaki kişinin de var. Ama kendini birazcık açıkçası nasıl diyeyim soyutlamış ya. Yani soyut bir kafada şu anda. Hiç ilişki kafasında gibi değil. Size karşı sevgi evet. Size karşı iyi niyet evet. Ama aklında bin bir tane de şey dönüyor. O da ayrı bir muamma. Sorumluluklarını bilemiyor. Sorumluluklarınca hareket edemiyor. Duyguları konusunda cimrilik yapıyor. Ve bilmediğiniz bir ortada sır var arkadaşlarım. Bu aklınızdaki kişiye dikkat edin. Hayatında bir başka kişi de olabilir. İlla aldatılıyorsunuz demiyorum. Ama çapkın da demiyorum bu arada. Ama hayatında farklı enerjiler de var. Belki de hayatında olan ailesi de olabilir. Ailesiyle alakalı size söylemediği bir sırrı olabilir. Sizinle alakalı tabii ki. Böyle gördüm. Açıkçası sizin birazcık kenara çekilip düşünmeniz gerekiyor. Sizin birazcık bu insan hakkında gerçekten kararsızlıklarınızı gidermeniz gerekiyor. Çünkü siz emin olamıyorsunuz. Emin olamamakta da çok haklısınız. Ama kartlar diyor ki artık bir karar ver. Bu şekilde gitmez. Verdiğin karar doğrultusunda biz seni yönlendireceğiz diyor. Ama yeter ki karar ver. Tarot kartlarım bu şekilde. Şimdi melek kartlarıma bakalım. Melek kartım ne diyecek bize? Bakın yolun açık diyor. Şöyle göstereyim. Yolun açık, merak etme. Yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibisin. Korkma diyor yani arkadaşlarım. Siz çekiniyorsunuz, karar vermekte biraz zorlanıyorsunuz ya, buna karşın diyor. Korkma, biz senin arkandayız. Artık kararını ver. Aşk kartlarım ne diyecek? Ruh eşini çağırabilirsin. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulmakta çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun. Bakın ex partner de olabilir bu. Eğer ex partnerse geri dönme gibi bir durum varsa olayın içinde çok da dönmeniz gereken bir insan değil arkadaşlarım. Çok da geri Geri dönülmesi gereken bir insan değil, öyle söyleyeyim size. Asıl sorun, yani aslında buradaki kartlarımdaki, yani aslında buradaki bütün enerji sizinle alakalı. Nasıl sizinle alakalı? Karşınızdaki kişi zaten size kendini belli etmiş. Karşınızdaki kişi zaten kendini az çok ortaya koyan bir insan. Evet, belirsizlikleri var ama karakteri belli bir insan ve siz zaten bunu biliyorsunuz. Zaten tek sıkıntı sizin karar verememeniz. Siz ikilemde çok kalıyorsunuz. Çok düşünüyorsunuz. Eğer eski partnerse geri dönmenizi tavsiye etmem arkadaşlarım. Çünkü zaten siz bu insandan belki üçüncü kişi enerjisi de geldi az önce. Üçüncü kişi yüzünden ayrıldınız. Belki yalanları yüzünden ayrıldınız. Zaten siz bu insandan bir kere ayrılmışsınız. Size yaptığı yanlış şeylerden dolayı. Hani artık bir noktadan sonra da faaliyet görmek istiyorsunuz. Haklı bir isyan olarak. Haklı olduğunuz konuda da lütfen kendinizden taviz vermeyin. Ve inanın bu yol sizin kendinizi bulmanız için çizilmiş. Belki de karşınızdaki, aklınızdaki kişi sizin kendinizi bulmanız için karşınıza çıkan biri. Onu kendine aşık et diyor. Önce kendini sev. Bakın az önce de dediğim şey. Önce kendim. Önce kendini sev. Allah'a şükret. O seni yarattı. Sen özelsin. Allah sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikleri not al. İkinizi pembe bir ışık balonunda al ve bu balonu sonra kalbine göm. Olumlama, sen ve ben aşkın ta kendisiyiz diyor. Eğer yeni başlıyorsanız, gerçekten onun hayatınızın insanı olduğuna da inancınız varsa, yani ex partner enerjisi yoksa buradaki yeni başlayanlar veya ilişkisinden emin olamayanlar için, kararsız kalanlar için söylüyorum. Eğer öyle bir durum varsa da arkadaşlarım, kartlarım onu kendine aşık et diyor. Yani bu aslında tamamen sizin ona karşı artık ne kadar sabrınızın kaldığıyla alakalı. Bakalım eril dişil kartlarım ne diyecek? Seni yüreğimde öldüreceğim artık sevmeyerek. Bakın arkadaşlarım. Ex partner enerjisini de az önce söylediğim gibi aldım. Ex partner olmak zorunda değilsiniz. Size karşı bu insanın yaptığı yanlışlar var. Size karşı yaptığı yanlışlar bazen affedilir derecede olmuyor. Tabii bunu herkes için söylemiyorum. Bunu sadece kolektif bir açılım yapıyorum ya. Bunu sadece uyanlar üstüne alsın. Seni yüreğimde öldüreceğim artık sevmeyerek diyor. Diğerinde de aramıza duvar örsem bile senin sevdiğin rengi boyarım. Bunu da aklınızdaki kişi size söylüyor arkadaşlarım. Aslında baktığım zaman güzel bir enerjiniz var ikinizin. Ama sanki Yani hani şey derler ya, biz farklı dünyaların insanlarıyız. Sanki öyle bir enerji ya. Sanki böyle ortamınız uymuyor. Sanki böyle yaşantınız uymuyor. İkiniz de aslında olabilecekken olamamış mısınız? Öyle bir enerji mi diyeyim? Hani artık sanki birazcık da sizden ziyade, yani bu iki kişi arasındaki ilişkiden ziyade sanki birazcık da dış faktörler çok etkili olmuş sizin ilişkinize. O yüzden artık olacak mı olmayacak mı bu sizin elinizde. Ve tabii ki karşınızdaki kişinin elinde. Birazcık da bu engeller çabayla aşılır arkadaşlarım. Ama tek sizin çabanızla da olmaz. Onu da söyleyebilirim. Bu karşınızdaki, aklınızdaki kişi eğer çabaları aşmak istiyorsa, eğer bir ihanet yoksa, çünkü ihaneti burada net gösterdi. Eğer bir ihanet durumunuz yoksa, bir sır durumunuz yoksa, sadece tek sıkıntı aklınızdaki kişinin belki uzaklığıysa, belki sorumsuzluğuysa size karşı, çünkü o da var. Eğer böyle bir durumsa iki kişinin birlikte oturup konuşmasıyla, birbiriyle fedakarlığıyla çözülür. Ama dediğim gibi işin içine ihanet girdiyse zorlasanız da olmaz arkadaşlarım. Evet, birinci deste sahiplerim, falımız bu şekildeydi. Umarım severek, beğenerek güzel bir şekilde izlemişsinizdir. Umarım size uymuştur. Size uyan kısımları alırsanız çok daha güzel olur. Dediğim gibi kolektif. Eğer bireysel açılım almak isterseniz benden, bireysel açılım yapmak isterseniz aşağıdaki açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz ve randevu alarak, randevu oluşturarak özel açılımlara da katılabilirsiniz. Birinci deste sahiplerim, bir sonraki falımızda görüşmek üzere, açılımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Pembe deste, pembe gül, ikinci deste sahiplerim. Falıma, açılımıma hoş geldiniz. Bakalım aklımızdaki kişi bizim hakkımızda ne düşünüyor, bizim hakkımızda neler istiyor, bizim için planları neler? Şöyle bir enerjimizi yayalım. Güzel dileklerimi size iletiyorum ve hemen açılımıma geçiyorum. Şöyle kartlarımı kenara alıyorum öncelikle. Evet, sevgili ikinci deste sahiplerim, pembe gül deste sahiplerim. Öncelikle şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki aklınızdaki kişi Size karşı çok iyi niyetler besliyor. Nasıl iyi niyetler besliyor? Size karşı çok net sevgisi var arkadaşlar. Sizin çok saf, çok temiz, çok iyi niyetlerde olduğunuza inanıyor. Ve kendini hatta sizin karşınızda bazen ben onun karşısında çok kirliyim diyor. O kadar ki sizin iyiliğinize, güzelliğinize inanıyor. Böyle bir konumdasınız gözünde, böyle bir şeydesiniz. Size layık olmadığını hissediyor çoğu zaman. Siz onun için çok uğraşmışsınız. Ama sanki o karşınızda böyle biraz ezik büzük kalmış. Sanki çok istediği gibi gelemiyor size. Yani inanın yaptıkları yapmak istediklerinin onda biri bile değil. Çok şey yapmak istiyor size. Çünkü sizin çok hak ettiğinizi düşünüyor bazı şeyleri. Şu an iki tarafta bir bekleme enerjisi görüyorum. İki tarafta sanki beklemeye geçmiş. Nasıl beklemeye geçmiş? Mesela olumsuz bir durumdur demiyorum ama belki birazcık ara vermek istemiş olabilirsiniz. Veya da flört aşamasındasınızdır. Böyle aranıza bir zaman girmiştir, bir konuşmamaya başlamışsınızdır ama inanın bu bekleme enerjisi veya da gitme zannettiğiniz enerjisi. Çünkü siz diyorsunuz ki benden gitti. Hayır, aslında gitmemiş. Sadece birazcık kafasını, hayatını toparlamak için zaman istemiş sizden. Bunu size açıkça söylemiş de olabilir. Söylemeyip böyle direkt konuşmayı bitirmiş gibi davranmış da olabilir. Ama inanın tekrar bir araya gelme var. Siz diyorsunuz ki bana neden yazmıyor, neden dönmüyor? Kendini toplamak istiyor arkadaşlarım. Kendini toparlayıp size öyle gelmek istiyor. Çünkü sizin en iyisine, en güzeline layık olduğunuza inancı çok net. Eskiye nazaran çok olgunlaştığını, bir ermiş kartı, şöyle göstereyim. Ermişin enerjisine girdiğini hissediyorum aklınızdaki kişinin. Bu ne demek? Uzun süredir yaşadığınız bir durumsa bu ilişki, uzun süredir içinde bulunduğunuz bir durumsa, yeni yeni bu ilişkiye değer katmaya başlamış olabilir. Değişmeye çalışıyor olabilir. Size kendini ispatlamaya çalışıyor olabilir. Az önce de söyledim ya, sanki değerinizi anlayıp bu daha iyisini hak ediyor. Ben bunun için daha çok uğraşmalıyım gibi bir kafaya girmiş. Maddi açıdan zorluk çekiyor arkadaşlarım. Zaten size gelememesinin bir sebebi de bu. O istiyor ki maddi olanaklarım tam, ben ona yüzüm kara değil ak, ak bir şekilde gideyim. Bunu şey olarak da düşünebilirsiniz. Mesela dışarı çıkacaksınızdır. Bir şeyler yapmak istiyorsunuzdur. O istiyor ki cebim dolu gideyim yanına.
Onun her istediğini, hatta istemediğini bile yapayım. Düşünmediğini bile yapayım. Çünkü o bunu hak eder. Size hediyeler almak istiyor. Sizle o kadar çok hayali var ki. Yani o kadar çok yaşamak istediği şey var ki. Bunu size belli etmiyor. Çünkü duyguları aslında kapalı bir insan. Bu aklınızdaki kişi su grubu olabilir arkadaşlar. Akrep, balık, yengeç enerjisi alıyorum. Çünkü çok duygusal bir insan karşınızdaki. Tabii bu burçlar olmayabilir. Yani buna çok fazla takılmayın ama şu an burada bulunduğu enerjiden dolayı diyorum. Çok net bu enerjiyi aldım aklınızdaki kişiden. Size yardım etmek istiyor. Sizin hep yanınızda olmak istiyor. Sizin yanınıza gelmek istiyor. Aranızda mesafe de olabilir bu arada. Çok istiyor ama inanın elinde olmayan durumlar var. Çok belirsiz kaldığı, çok ikilemde kaldığı bir dönemden geçiyor zaman zaman. Şu anda da o dönemlerden birinde. Bu dönemlere girince kötü bir özellik aslında. Bu iyi bir şey değil çünkü kötü şeyleri yaşadığı kötü şeyleri sizinle paylaşamıyor. Belki utanıyor, belki de sizi üzmek istemiyor. Ama inanın aklında hiçbir şekilde size karşı kötü bir niyet, kötü bir düşünce yok. Sadece iyi olmak istiyor sizinle. Sizinle bir araya gelmek istiyor ama biraz dediğim gibi mükemmelliyetçilik huyu var. Ondan dolayı dört dörtlük olayım gideyim diyor. Onu da beceremeyince kalıyor. Sanki gelmemiş gibi davranıyor. Önünü göremiyor arkadaşlar şu sıralar. Bir aldatma enerjisi göremedim. Bir ihanet göremedim. Bir ex partnerlik de göremedim açıkçası burada. Sanki içinde bulunduğunuz bir ilişki ya da şu an yeni yeni başlıyor flört aşamasında veya sadece görüştüğünüz, konuştuğunuz biri olabilir ama size karşı kalbi tam arkadaşlar. Aklında başka biri yok. Sizin çok iyi olduğunuzu, çok güzel olduğunuzu, fiziksel olarak da yapı olarak da sizi çok beğeniyor bu arada. Sizin sadece iyi yönlerinizi düşünüyor. Sadece bunu düşünüyor. Ben ona nasıl gidebilirim? Ben onun için daha iyisini nasıl yapabilirim diye düşünüyor. Yapamayacağını anladığı şeyler olunca da sıkıntıya giriyor. İkilemde kalıyor. Gitmesem mi? Daha mı iyisi çıksa karşısına gibi bir düşünceye bile kapılmış zaman zaman. O kadar ki sizin iyi olmanızı istiyor. Hiç kötü bir düşünce açıkçası ben göremedim. Diğer kartlarımın enerjilerine bakayım. Değişimi kucakla diyor. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Yenilikler bekliyor arkadaşlarım sizi. Belki de bu aklınızdaki kişi bu tutumdan çıkacak artık yavaş yavaş ve iyi de kötü de olsa sizin hep onun yanınızda olacağını bilerek belki gelecek size. Yanlış anlaşılma. Bakın arkadaşlarım, gördünüz mü? Az önce bahsettiğim şeyden bahsediyor. Aranızda hala böyle tam tamamlanamamış şeyler var. Siz aslında onun sizle konuşmak istemediğini zannediyorsunuz ama o halbuki Kendini toparlayıp size gelmek istiyor. Sebebi bu aslında. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt, ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama, ilişkimde çok doğru bir iletişimin içerisindeyim. Ona güveniyorum, aşkımız güvenle sarılı diyor. İlişki sorunlarını şifalandır diyor arkadaşlarım. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven. Hem de şimdi. Olumlama, ilişkime artık sadece sevgi girer ve ben sevgiyi ve sadece sevgi çıkar ilişkimden diyor. Bakalım eril dişil kartları neler diyecek. Gerçeklikten, gerçek hayattan kopuyorum dedi. Ve yanlış düşünebilirim, yanlış anlayabilirim ama yanlış hissedemem. Bakın arkadaşlarım, kartların birbiriyle uyumunu görüyorsunuz değil mi? Yani ancak bu kadar olurdu herhalde. Yanlış anlaşılmalar var arkadaşlarım. Kartlarımın da dediği gibi aranızda yanlış anlaşılmalar var. Yanlış anlaşılmalar tema bu olarak düşünün. Bu yanlış anlaşılmalar kalkarsa aranızdan, yani birbirinize daha net giderseniz, daha açık bir şekilde giderseniz inanın hiçbir sıkıntı başka yok. Yani ihanet deseniz yok, kötü bir şey yok, sevgi deseniz var, birbirinize saygı duyuyorsunuz. Daha ne olsun diyorum. Hakkınızda hayırlısını diliyorum. Kolektif bir açılım, üstünüze uyan kısımları çekin, alın lütfen arkadaşlarım. Bunun her tabii ki kolektif olduğu için, yani genel açılım olduğu için her kısım size uymayabilir. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız kişisel açılımlar da yapıyorum. Kişisel açılım, benden kişisel bir açılım almak istiyorsanız aşağıya Instagram hesabımı bırakıyor olacağım açıklamalar kısmına. Oradan Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Hemen dönüş sağlarım size. Oradan seans oluşturup özel açılım da yapabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz iyi bakın kendinize ve hoşça kalın.